Evet. Ay çok güzeller. Şunu hiçbir evde yenilen yemeğe değişmem. En lüks evdeki, en lüks sofralarda yenilen yemeklere de değişmem. Sadece duman gözüme geliyor. O biraz rahatsız ediyor. Oh! Hadi az kaldı. Bir çevirelim. Yağ oraya toplanmış. Çünkü onu düşünememişiz. Eğim var. Onu şöyle kurtarabilir miyim acaba bu saatten sonra? İnşallah bir terslik yapmayın. Evet. Başarılı olabiliriz gibi görünüyor. Hı. Biraz daha düzleşti. Bayağı düzleşti. Azıcık kaldı. Oh. Oldukça kurtardım. Kabaca pişsinler. Sonra sebzeleri katarız. Güzel bir sebzeli tavuk yeriz. Ha, ben bu arada sarımsağı da soyayım. Gidiyor musun? Gidiyor musun? Çok güzel. Hmm. Bu odun çabuk geçiyor. Söğüt. Kalorisi az. Kalorisi yoktur. Demiş ya.
Evet, korktu.
Kalorisi yoktur demiş. <laughs> Oo. Bu kez değişik bir tavuk. Tuzumuzu da atalım. Tatlım, korktun mu sen? Ay. Şimdi biraz sarımsak soyalım.
Gel. Urla. Gel. Gel aşkım. <laughs> Oho, benim tatlı köpüşüm.
Gel gel. Şimdi patates olsaydı şuraya atardık.
Var patatesimiz. Sahne, ekipman, yönetmen koltuğu ve figüran. <laughs> Figüran. Urla. Sevgili dostlar, bugün bahçede çok çalıştık, çok yorulduk. Ekim, dikim derken ben bir koşu akşam yemeği yapmak üzere yukarı çıktım ve hemen güvece sarıldım. Güveç benim orada çok kurtarıcım oluyor. Çünkü içine ne yaparsam yapayım çok lezzetli oluyor yemekler. Urla'yla birlikte akşam yemeğini hazırladık. Garibim o da benim yanımda. Döne dolana uyuya öyle dolaştı. Akşam yemeğini gördünüz. Sakin, sessiz bir ortamda köyde hazırladım.
Bunu sizin için çektim. Biraz sıkıntılı oldu. Ateşin dumanı bir o yana bir o yana gidiyor. Ama gördünüz, çok sakin, gürültü yok, kafa dinlemeye birebir ortam. Çok konuşup o yüzden sizin de dikkatinizi sesimle dağıtmak istemedim. Sizi yine o sessizlikle baş başa bırakacağım. Bakın sadece kuş sesi var. Bir de muhtarımızın duyuru yapacağında dikkat dikkat dediği ses. İyi ki varsınız. İyi seyirler. Hoşça kalın.
Evet, yemeğimiz hazır.
Pamuk gibi olmuş. Oh, çok güzel. Patatesler de çok güzel.
Artık yemeğimiz hazır. Hey Urla. Hazır mı tatlım? Mamamız hazır. Olduk, kaçtık. Of, koku var ya. Müthiş, mangal gibi kokuyor. Çek istersen. Hala kaynıyor.